Eğer Fenerbahçe bu sene başarılı olacaksa e kadro aynı, başrol oyuncusu Tedesco'dur. Kesin. Kardeşim, bu cumhuriyetin kurucusu Mustafa Kemal değil mi?
Evet.
Dağılmış, küçülmüş Osmanlı İmparatorluğu'nda herkes çökerken Mustafa Kemal. Tabii ki Mustafa Kemal tek başına bir şey yapmadı. Ama o sevk idare etti. Tedesco'dur. Bugün bu sene Fenerbahçe şampiyon olacaksa bunun tek sorumlusu vardır. Tedesco.
E, camianın lideri de şu an Tedesco diyorsunuz.
Abi, abi Saadettin Saran bir de Saadettin Saran geldiğinde Tedesco hocaydı.
Saadettin Bey he. E tabi. Tedesco daha önce gelmişti.
Doğru mu? Hatta gelirken ben onu göndereceğim, Volkan Demirel, Aykut Kocaman futbol aklı filan dedi.
Doğru doğru.
Başarıda Tedesco, başarısızlık olursa Tedesco diyemem. Bak Tedesco şu anda çok avantajlı başlıyor.
Hmm.
Beni götürdüler, okey. Ben iyi niyetimle çalıştım. Başarısız olursa, giderse Tedesco Mourinho değil ki ne kaybedecek? Alacak parasını gidecek. Ama başarılı olursa Tedesco Fenerbahçe efsanesi olacak.